Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Fenerbahçe ile oynanan Türkiye Kupası çeyrek final derbisi sonrası yaşanan gerginliğe ve Jose Mourinho ile arasında geçen fiziksel temasa ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. T V yüz'e konuşan Buruk, olayın detaylarını paylaşırken, sert bir dille yaşananlara tepki gösterdi. Mourinho'nun maç sonu Buruk'un burnunu sıktığı ve Buruk'un yere düştüğü anların görüntüleri hem Türkiye'de hem Avrupa basınında büyük yankı uyandırmıştı. Okan Buruk, bu olayla ilgili olarak ilk kez kamuoyuna detaylı bir açıklama yaptı. Yaşanan fiziki müdahalede kendisinin mağdur olduğunu ifade eden Okan Buruk, "Darbeyi ben aldım ama bazı kesimler benim düşmeme bakarak neredeyse Mourinho'ya helal olsun diyecek noktaya geldi," dedi. Olayı büyütmek istemediğini belirten Buruk, "Gerçekten uzatmak istemiyorum ama susmam da yanlış anlaşılmasın" ifadelerini kullandı. Okan Buruk, Mourinho'nun temasının şiddetli olduğunu ve fiziksel olarak canını acıttığını da söyledi. O pozisyonda kimse fiziki müdahaleye uğramayı beklemez. Mourinho tırnaklarıyla yüzümü çizdi. Düşerken refleksimi düşünmedim bile. Şiddetli bir hareket yaptı ve gerçekten canım acıdı. Okan Buruk, olay sırasında yere düşmesinin ardından bazı kesimlerin bunu abartılı bulduğuna da değindi. Ancak pozisyonda tepki vermemesinin bilinçli bir tercih olduğunu söyledi. Ayakta kalsam, farklı bir duruş sergilesem belki de on maç ceza alırdım. Olayı tırmandırmak istemedim. Sakin kalmayı tercih ettim. Okan Buruk, maç sonrası hakem tarafından sarı kartla cezalandırıldığını da sonradan öğrendiğini belirtti. Bu duruma şaşırdığını ifade eden Buruk, hakem iyi maç yönetti demenin tahrik olarak değerlendirilmesinin anlamsız olduğunu belirterek, bir yaşıma daha girdim, dedi. Okan Buruk, Mourinho'nun olay sonrası kamuoyuna yaptığı Hollywood benzetmesine ise yanıt vermediğini söyledi. Sezon başından beri niyetini bildiğim için onu kale almıyorum. Gene o hakkımı kullanacağım ve yine kale almayacağım. Buruk'un bu açıklamaları, derbi sonrası yaşanan olayların perde arkasını aydınlatırken, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu gelişmeler sonrası alacağı karar merakla bekleniyor.